Grip, influenza, influenza A ve B virüslerinin neden olduğu bulaşıcı bir virüs enfeksiyonudur. Tipik belirtileri arasında ani ateş, öksürük, titreme, kas ağrıları ve burun akıntısı bulunur. Grip genellikle kendiliğinden geçer, ancak bebekler, yaşlılar ve bağışıklık sistemi zayıf kişilerde ciddi seyredebilir. Belirtilerin şiddetlenmesi veya komplikasyonların ortaya çıkması durumunda bir doktora başvurulmalıdır. Grip, solunum yollarını, burun, boğaz, bronşlar ve bazen akciğerler etkileyen bir virüs enfeksiyonudur. Mevsimsel olarak ortaya çıkar ve yüksek ateş, öksürük, yorgunluk, kas ağrıları ve boğaz ağrısı gibi semptomlara neden olur. Grip genellikle kendiliğinden geçer, ancak ağır vakalarda tıbbi tedavi gerektirebilir. Etkili bir önlem, yıllık grip aşısıdır. Grip, damlacık enfeksiyonu, öksürme, hapşırma, yakın temas yoluyla bulaşan influenza virüsleri tarafından neden olur. Virüs kapalı alanlarda kolayca yayılır ve kontamine yüzeylere dokunarak da bulaşabilir. Bağışıklık sistemi zayıf olan kişiler özellikle risk altındadır. Grip, aşağıdaki semptomlarla aniden başlar: yüksek ateş, 38 santigrat derece veya üzeri, titreme ve ürperme, kuru öksürük, boğaz ağrısı, kas, eklem ve baş ağrısı, yorgunluk ve bitkinlik, burun akıntısı veya tıkanıklığı, iştahsızlık, mide bulantısı ve kusma, özellikle çocuklarda. Semptomlar genellikle 4 ila 7 gün sonra azalır, ancak öksürük ve yorgunluk daha uzun sürebilir. Doğal yöntemler ve ev ilaçları semptomları hafifletebilir ve iyileşmeyi hızlandırabilir. Dinlenme, yeterli uyku ve dinlenme çok önemlidir. Sıvı alımı, susuz kalmamak için bol su, çay ve çorba içmek. Beslenme, portakal, limon ve brokoli gibi C vitamini açısından zengin besinler bağışıklık sistemini güçlendirir. Tavuk çorbası, iltihap önleyici etkiye sahiptir ve solunum yollarını yatıştırır. Bitki çayları, zencefil, papatya veya kekik çayı boğaz ağrısını ve öksürüğü hafifletir. Buhar inhalasyonu, uçucu yağlar, ÖRN, okaliptüs ile sıcak su buharı burnu açar. Tuzlu su ile gargara, boğaz ağrısını ve tahrişi hafifletir. Sarımsak, antiviral etkiye sahiptir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Tedavi, semptomları hafifletmeyi ve komplikasyonları önlemeyi amaçlamaktadır. İlaçlar, ateş düşürücüler, ateş ve ağrı için parasetamol veya ibuprofen. Antiviral ilaçlar, oseltamivir, Tamiflu veya zanamivir, özellikle ağır vakalarda. Öksürük kesici ve burun spreyleri, öksürük ve burun tıkanıklığını hafifletmek için. Ev ilaçları, yukarıya bakınız. Tıbbi bakım, nefes darlığı, devam eden ateş veya durumun kötüleşmesi gibi ağır semptomlarda.
Grip aşısı en iyi önlemdir. Özellikle şu kişiler için önerilir: yaşlılar, 60 yaş ve üzeri, hamile kadınlar, kronik hastalığı olan kişiler, ÖRN. Astım, diyabet, çocuklar, 6 ay ve üzeri, sağlık personeli. Aşı her yıl güncellenir ve grip sezonu öncesinde, Eylül-Ekim, yapılmalıdır. Grip, soğuk algınlığından nasıl farklıdır? Grip, yüksek ateş, şiddetli kas ağrıları ve yorgunluk ile aniden başlar. Soğuk algınlığı ise burun akıntısı ve hafif öksürük gibi daha hafif semptomlarla seyreder. Grip ne kadar sürer? Semptomlar genellikle 4 ila 7 gün sonra geçer, ancak öksürük ve yorgunluk daha uzun sürebilir. Gripken banyo yapılabilir mi? Evet, sıcak bir duş veya banyo rahatlatıcı etki yapabilir ve kas ağrılarını hafifletebilir. Bal grip için iyi midir? Evet, bal antibakteriyel etkiye sahiptir ve boğaz ağrısını hafifletir. Çay veya ılık suda eritilebilir. Grip aşısının yan etkileri nelerdir? Aşı yapılan bölgede hafif kızarıklık veya şişlik olabilir. Grip, influenza virüslerinin neden olduğu yaygın ancak potansiyel olarak ciddi bir viral enfeksiyondur. Tipik semptomları ateş, öksürük, kas ağrıları ve yorgunluktur. Tedavi dinlenme, sıvı alımı, ev ilaçları ve gerekirse ilaçları içerir. Yıllık grip aşısı, özellikle risk grupları için en iyi önlemdir. Ciddi semptomlar veya komplikasyonlar durumunda bir doktora danışılmalıdır.